Humusta bu kıvamı tutturmak çok zordur. İpek gibi kıvamlı harika bir humus yapıyoruz. İddialı konuşuyorum çünkü bir çakallığım var. Bu humusu kırmızı mercimekten yapıyoruz. Bir bardak yıkanmış kırmızı mercimeğe dört bardak su. Kaynadıktan sonra on beş dakika tutuyoruz. on beş dakika sonra blenderla fızlatıyoruz. Sonra altı açık bir şekilde karıştırarak çok sesli koroyu duyana kadar pişiriyoruz. Soğumaya bıraktık ve daha da katılaştı. Ölçülerin tamamı açıklamalarda yazıyor. Tuz, limon, kimyon, tahin, zeytinyağı. İyice fızlatıyoruz ve hazır. Pastacı kreması gibi şunun güzelliğine, pürüzsüzlüğüne bakın. Acayip soft bir humus. Kıvamıyla da lezzetiyle de. Sebze banın, cips banın, meze olarak direkt getirin. Hataylılar baş tacı mısınız? Gerçek humus değil ama bu bir oyunun kolayda oynanan versiyonu gibi. Yani bunu çocuk sever, yaşlı sever, yabancı sever. Çoluğunuz çocuğunuz bunu yemeye doyamayacak. Bu ve bunun gibi tarifler için Çakal Lezzetleri takip etmeyi unutmayın.